Evet. Model iki bin on yedi. Evet, herkese merhabalar. Bugün yanımızda Kubota M yüz sekiz S iki bin yirmi bir model traktör var. Traktör iki bin yirmi bir model, yüz sekiz beygir ve üç yüz altmış altı Newton metre tork veriyor. Önler ön tamponda beş yüz kırk kilogram, on iki tane beş, on iki tane kırk beş kiloluk ağırlık var. on iki tane kırk beş kilodan beş yüz kırk kilogram ağırlık var. Farlarımız gayet güzel, kısa ve uzun. Kısa, kısalar, uzunlar ve çizgi aydınlatmalar T D'lerdeki gibi gayet güzel olmuş. Çamurluk dönebiliyor. Şöyle çekersem çamurluğumuz dönebiliyor. Bu gayet güzel. Dönüşlerde falan çamurluk kırılmıyor. Ön lastiğimiz on üç nokta altı R yirmi dört Michelin marka kullanılmış. Bu bence gayet iyi. <clears throat> Burada iki tane basamakla çıkılabiliyor traktöre. Ama bu basamaklar çapraz olması yani anlamadım. Egzozumuz buradan çıkıyor ve direğe göre, yani sizin görüş açınızı etkilemiyor ve griye boyanmış. Gayet güzel olmuş. Bu arada on altı marş bir motorumuz var. Onu da söyleyelim arabalar gibi. iki adet çalışma lambamız var. iki adet de burada parklar var. Park ve sinyaller. Aynamız teleskopik ve tümsek bir ayna. Onu da şöyle çekelim. Kapı kolumuz böyle açılıyor. Ve çok hafif bir kapı yapmışlar. Mühendisliği harika, beğendim. Arkada ellişer kilodan üç sağda üç solda. Arkada elli kilodan üç tane sağda üç tane solda. Toplamda altı tane var. Yani toplam üç yüz kilogram önde bir ağırlığı, arkada bir ağırlığımız var. Lastiklerimiz Michelin on sekiz dört otuz dört ebatında. otuz dört jant ve geniş lastik. Onu da söyleyelim. Çamurluk üstü kaldırma kumandamız ne yazık ki yok. Ama böyle güzel bir sistem yapmışlar T D'lerde. T D'lerden daha güzel bir sistem bu. Hidrolikler arkada, arkada iki adet çalışma lambamız var. Bu dört olabilirmiş.
Arkada da bir adet tepe lambamız ve arka camda da silecek var. Bu gayet güzel bir şey. Burada bir adet pistonsuz bir orta kolumuz var.
Fabrika çıkışlı mı? Bilmiyoruz.
Bilmiyorum arkadaşlar. Burada beş yüz kırk ve beş yüz kırk E arasında kuyruk mili geçişi var. Burada bu, bunun içeride olması olabilirmiş. Burada rakipsiz yüz onlar Erkut'larda var sadece bu galiba. Bir de Kubota'larda. Hidrolik fren çakı. Yani çok yüklediğiniz zaman işe yarardır. İşe yarayacaktır. Burada ise burada bir tane elektrik soketimiz var. Burada altı adet güç çıkışı var. Burada ise bunu çok beğendiğim bir sistemdir bu. Yani şöyle şöyle çevirmektense burada tulumba olur normalde. Burada böyle böyle çevirmektense şöyle çok daha basit bir şekilde, çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Burada işte yan gergilerin ayarı var. Yardımcı pistonlar hidroliklerin. Arka yağ doldurma yeri. Asansör çeki. Asansör çeki ve normal çeki. Burada silecek suyunun deposu var. Ama bur-, buraya geldiğimizde ne yazık ki şuradaki ayar kolunun sistemi yok. Sol tarafta bu sağdaki sistemden yok. Olmasını çok isterdim. Burada yine yan gergi ayarları, gresörlük. Stoplarımız burada. Onun dışında başka dış, içi dışarıda anlatılacak bir şey yok. Yakıt tankımız yüz yetmiş beş litre, onu da söylemeyi unuttuk. Kusura bakmayın. yüz yetmiş beş litrelik bayağı devasa bir yakıt deposu kapasitesi var. Şimdi içine geçelim. Evet, şu anda Kubota'nın içine geçtik. İçi beni pek tatmin etmedi açıkçası. Yani hüsranla karşılaştım diyebilirim. Baş mesafesi bir seksen boyunda birisi için ideal diyelim. İdeal diyelim, ideal olsun. El frenimiz burada. Böyle iniyor. Hostes koltuğu olmasını tabii ki de isterdik. Ama yok ne yazık ki. Bu takviye ve normal vites arasındaki geçiş. Burada shuttle'ımız var. Orta sertlikte ya ama T D'nin shuttle'ından biraz daha iyi. Şöyle en azından parmakla kontrol edebiliyoruz, avuçlamıyoruz. Debriyaj. Debriyaj orta sertlikte olması gerektiği gibi. Yani sonuçta bir iş makinesi kullanıyoruz. Burada ise direksiyonun yükseklik ayarı var. Böyle. Çok güzel bir biçimde. Açısı da gayet güzel. Böyle gayet güzel de bir pozisyonumuz oluyor. Şöyle. Benim, benim gözümden görüyorsunuz şu anda traktörü zaten. Şöyle. Şöyle çok da güzel bir şekilde ayarlanabiliyor. Debriyaj böyle. Orta sertlikte bir debriyaj. Fren de orta sertlikte. Gaz da gayet güzel.
Burada dört tane ana vites. Vitesler gerçekten çok sert. Beğenmedim hiç. üç, dört. Ama mesafesi kısa yani taksi vitesi gibi.
Açılmamış bir traktör.
Burada bir, dört, bir tane de buçuğu var. sekiz ileri. on altı ileri takviye ile beraber dört ana vites, iki takviye, bir de buçukla beraber on altı ileri, on altı geri shuttle'la beraber şanzımanımız var. on altı ileri, on altı geri. Bu gayet güzel bir şey. El gazımız ayak gazıyla bağımlı. Şöyle göster, göstersin kameraman kardeş. Burada dört ilerimiz var. İşte çift çeker tuşu var. Burada işte göstergemiz var. Daha traktör yirmi altı saat, iki bin yirmi bir bu. Burada mil ve kilometre arasında geçiş var. İşte yol bilgisayarı menüsü var. Kuyruk mili ile alakalı çalışma saati, kuyruk mili ile alakalı şeyler. Bunu kontağımızı kapatalım hemen. Düdüğümüz burada. Burada taksi düdüğü gibi. Burada ise bir adet çakmaklığımız var. Şöyle. Sigara içmeyin tabii ki ama elektrik almak için kullanabilirsiniz. Burada bir adet güneşlik var şöyle. Ters bir çalışma sistemi var. Yani. Havalandırma menfezleri böyle camlara, camlara veriyor.
Bağır bağır.
Camlara veren havalandırma menfezleri şöyle. Camlar buğu yapmaması için gayet önemli. Buralarda da var kapılar için. Bu bence bu da bu güzel olmuş kapılar için. Burada bir adet lambamız var iç. Hem de sağ tarafta sağ tarafta konumlandırmışlar. Böyle işte hidrolik, hidroliklerin kontrolü için falan gayet güzel olmuş. Burada ise hoparlörler var iki tane. Burada da havalandırma menfezleri var. üç tane. Bir adet Pioneer marka teyip var. U S B A U X. U S B A U X ve Bluetooth var mı? Yok galiba. U S B ve A U X girişli Pioneer marka bir teyip. Burada ise klima air condition kontrolleri. Buradan air condition açıyoruz, kapatıyoruz. Burada ise camlara verme ve buralara verme şeklinde taksi gibi ayar var. Burada ise sıcaklık ayarı. Burada burada ise sağ, sağ üst tarafta ise sileceklerin ayarı, arka sileceğin ayarı, arka çalışma lambalarının ayarı ve döner tepe lambasının ayarı. Burada ise bu filtrenin, burada bir filtre var. Burayı açıyor ve kapatıyor.
İçten mi alsın dıştan mı alsın?
Burası içten, içten veya da dıştan hava sirkülasyonu için. Teşekkür ediyorum. Lift otomatik görmedim arkadaşlar yani. Göremediysem siz söylersiniz yorumlarda. Şahsen isterdim lift otomatik. Burada ise çeki kontrol, pozisyon kontrol kolları var. Burada ise altı adet jack'ın kontrolü var. Böyle. Bir de böyle. Burada ise arka kuyruk milinin açılma mekanizması var. Çok yumuşak bir geçiş. Ondan sonra emniyet kemerimiz zaten standart. Şöyle. Mutlaka takın. Burada ise diferansiyel kilidi var. Yani çift çeker elektronik olup da diferansiyelin mekanik olması bence iyi değil. İkisini de yapmışken elektrik, elektronik yapın. Ondan sonra başka koltuğun ayarları var. Komple gidip geliyor. Şöyle.
Lamba ayarları falan var. Burada hidroliklerle alakalı bir ayar var. Hidroliklerin hassasiyetiyle alakalı.
Hızlı.
Hızlı, hızlı mı yavaş mı insin diye. Sonra sırtlık ayarı var. Bir adet. Böyle sırtlık ayarı var. Arka camda silecek var demiştik. Arka camda açılabiliyor. Böyle yukarıya doğru. Gayet de büyük ve hafif bir cam. Kelebek camları kelebek camlar da var. Açılabiliyor. Böyle.
Değişik bir sistem.
Değişik bir sistem aynı. Alışık olmadığımız. Kelebek camının olması bence iyi. Sigara içen çiftçiler için herkese. Ya da temiz hava sirkülasyonu için iyi oluyor. Hem de parça maliyeti açısından, yani kapı komple kırıldığı zaman daha pahalı. İşte bunda sadece kelebek camı kırıldığında daha ucuz bir şekilde işinizi görüyorsunuz.
Başla.
Dikiz aynasını göremedim ne yazık ki arkadaşlar ama aynaların gösterimini beğendim, yan aynaların. Bu iyi olmuş. Yapmışlar bu sefer, yani beğendim. Ama olması gereken bazı özelliklerden de kastedeyim. Mesela vitesler çok sert. Onu bir kere söyleyeyim. Şakır şakır geçiyor maşallah vitesler. Ama buçuklu olması gayet iyi. Yani çünkü buçuk vitesin bizim için ne gibi şey olduğunu T R beş videosunda anlatmıştım. Onu da izlemek isterseniz sağ üstteki i butonundan erişebilirsiniz o videoyla. Bizim Kubota hakkında burada da sinyallerimiz var. Gayet kibar tasarımlı. Sinyaller ve farlar. Düdüğümüz yok zaten. Evet. Bu videomuzda Kubota M yüz sekiz S iki bin yirmi bir modeli anlattık arkadaşlar. Böyle videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videolarımız daha gelecek sizin istekleriniz doğrultusunda. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.